Evet, uzaya gitmek istiyorum.
Uzaya gitmek istiyorsun.
Ay ne oluyor bu kadar ya? Evet, niye bu kadar tepki gösteriyorsunuz? Bir seyahat bu sonuçta yani. Birazcık uzak bir yol diye bu kadar aşırı tepki göstermeniz biraz tuhaf değil mi?
Yani uzak dediğin yani Maldivler, Japonya falan değil Gizemciğim. Bildiğimiz uzay. Kaç ay sürer sen biliyor musun?
Aa, Houston, bir problemimiz var. <laughs> Kocam cahil. Cengizciğim, <laughs> ben sana biraz bilgi vereyim. Taksiyle gitmeyeceğim uzaya. Uzay mekiğiyle gideceğim. Bu iki üç günlük bir yolculuk. Uzay mekiği saatte kaç basıyor senin haberin var mı?
Ya bu seneye Amerika'dan yollanacak olan tatil amaçlı uzay mekiği değil mi? Hani ünlüler falan isim yazdırıyormuş.
Ha? Bravo. Bak oğlum diye söylemiyorum, ne kadar entelektüel çocuk, ne kadar bilgili çocuk, her şeyden haberi var. Şimdi Türkiye'den de bir turizm şirketi bunu organize ediyormuş. Bizden de beş altı kişi gidiyormuş Cengiz. Ben niye gitmeyeyim? Ben niye yabancı galaksilerde ülkemi bu fiziğimle temsil etmeyeyim?
Evet, ben sonuna kadar destekliyorum. Gitsin.
Ah bak, kayınvalidem anlıyor beni. Yaşa canım benim. Oh! Cengiz şeymiş, stratosferden geçiyorsun. Ondan sonra böyle yedi dakika yer çekimsiz ortamda böyle böyle uçan balon gibi kalıyorsun. Ay çok istiyorum be stratosferden geçmek. En büyük hayalim stratosferden geçmek. Bir geçeyim şu stratosferden böyle geçerken sağa sola bir bakayım, dolanayım, gezeyim oralarda bir göreyim falan. Çok istiyorum.
Hayatım sen stratosferi A V M gibi bir şey mi sanıyorsun?
Hemen karşı soru. Cengiz, sen bu işin parasında mısın?
Kaç para ki?
Ay bir şey de değil be, yüz elli bin dolar bir şey.
Ne? Herhalde parasındayım canım. Aa, ne oluyor ya? E, vallahi bu sefer yalan yok, parasındayım yani.
Yani yedi dakika için yüz elli bin dolar.
Ya ben Paris'te yedi hafta kral dairesini tutarım o paraya be.
E tamam, onu da tut, onu da yapalım. Ben dünyaya döneyim, onu da yapalım Cengiz.
Sen dünyaya hemen dön bence Gizemciğim. Sen hemen dön dünyaya. Çok uçmuşsun sen. Bayağı uçmuşsun ya.
Kadın uzaya gidiyor. Belki de geri gelmez. Ay hadi inşallah be.
Babaanne sen tuhafsın ha.
Oğlum umut dünyası. Yani ayrıca yüz elli bin dolar nelere verilmiyor be Cengiz? Verelim Gizem'e, gitsin uzaya. <laughs> Oh, arasını satayım. Ondan sonra Mars düşünsün, Satürn düşünsün.
Şurası üç bin.
Ya bana yeni akıllı telefon.
Kızım prensip olarak telefonun senden akıllı olmamalı.
Bütün gün kayınvalideyle evde bunalıyorum. Gidip şöyle bir uzayda bir hava alıp dönmeyeyim mi ya?
Gizemcim uzay orası, uzay. Hava yok orta. Ya vallahi parasında değilim bak, yüz elli bine beyin olsa beyin alacağım ben bu kadına.
Cengiz yüz elli bin dolar değil, yüz bin dolara iniyor erken rezervasyon yaptırırsak, bu akşama kadar parayı ödersek. Ne oldu? Hani beyin yoktu? Bu ne? Bu işte beyin. Bakınız bu beyin. Ayrıca da beyin yoksa bile koskoca beyin var. Bütün parayı o öder diye düşünüyorum. Ben bilmiyorum.
Kimin katiliyim ki ben?
En güzel duyguların katilisin.
Ne güzel selam verdin sabah sabah.
Selam vermeyeyim şimdi, borçlu çıkmayayım. Bu aralar durumum yok.
Hiç yüz vermeyeceksin değil mi?
Yüz vermeyeyim şimdi. Yüzün üstü yoktur sende. Ufak para yoktur çünkü.
Gündüz amma uzattın bu konuyu ya. Benim parayla pulla ne alakam olur? Şimdi sorsan cebimde ciklet alacak para yok.
Haysiyetimi vereyim onu çiğne. Ama pardon, onu geçen bölüm yapmıştın zaten.
Ben gideyim mi böyle? Kalbimi ikiye bölmeye devam edecek misin?
Bölmeyeyim, tek çekim yapayım. Limitin yüksektir senin.
Limitimi zorluyorsun şu an.
O zaman beni Allah'a havale et. Ya da E F T yap. Hesabıma yarın geçsin. Problem değil. Neden? Çünkü para benim için mevzu değil.
Bana ne paradan ya? Bir saattir parayla ilgili kelime şakası yapan sensin. Amma takmışsın yani. Evet babam zengin ama neye yarıyor? Haftalardır görmüyorum. Benim de duygusal bakiyem yetersiz. Bana bak bakiyem.
Kız, şive mi yaptın sen?
Ee, yapmışım yapmamışım sahne. Sen bana bakmadıktan geldi.
<laughs> Yapma, yapma. Gözünü seveyim, yapma. Bu dizinin de şiveyle ilgili bir dengesi var yani. Gözünü seveyim.
Ee, sonuna güldün ha. Öyle geldi bana. Çözdük değil mi bu problemi?
Kızım bu problemin çözülecek gibi değil. Yapma. Gözünü seveyim. Bu şivenin tutar yanı yok.
Ya Gündüz. Barıştık bence.
Kızım öyle raconda barıştık bence deyip barışmak olmaz.
Aşkın raconunda olur.
Aşk mı?
Değil mi? Değil mi? Değilse söyle biz de bilelim yolumuza gidelim yani ayıktın mı?
Kız. Otur Allah aşkına. Ne yaptın? Ha? Aşk muhabbet edelim bari. <laughs> Kız öyle bebek gibi sarılma bana. Delikanlı adamız biz.
Hatta Tony de gelecek. Değil mi Tony?
Hmm, şey, ben biraz zayıflamayı bekliyorum.
Bekleme giy. On yıldır senin zayıflamanı bekliyoruz. Ömrümü yedin.
Aa, ondan kilo aldıysam. <laughs>
Yıldız'cığım hastayım sana. Hatta pastayım sana. Çünkü çok tatlısın.
Hastayım sana.
Normalde benim şakalarıma kimse gülmez. Ya şakalarımın hitap ettiği bir I Q düzeyi bulmak gerçekten muhteşem.
He?
Benim için ideal bir kızsın diyor.
<laughs> Gözlerim de çok acayip değil mi? Ben bile makyaj yaparken etkilenip gidiyorum bazen.
Yıldız, ben böyle bir şey aldım mı?
E daha düz bir şey alsaydın keşke.
Öyle mi diyorsun?
Hı? Yani ne bileyim, ve pırlantalı. E kadın işi bu. E bu acık küçük gibi. Sen bunu hangi parmağına takacaksın ki?
Ee, Yıldız.
E bu bayağı söz yüzüğü be. E tek taş bu. E hatta bu birine evlenme teklif etme yüzüğü.
Allah'ım! Sen bana evlenme teklif ediyorsun. Oha! Ben bunu ne kadar geç anladım.
Ha. İyi, tahmin ettiğim kadar korkunç olmadı.
Sağ ol canım ama benim yerime Gizem giyip sosyal medyasına koysa bence daha etkili olur ama... Çünkü fiziği benden daha uygun yani. <laughs>
Patroncuğum Allah kavuştursun. Gizem turla uzaya gidiyormuş.
Nasıl? O da mı gidiyor?
Ya siz de yazılmışsınız galiba. Birlikte kurslara falan gideceksiniz işte, ne güzel.
Hı. İyi aman bari güleriz. Zaten bakalım o testlerden geçebilecek mi?
Şahsen ben Gizem'in hep uzaylı olduğunu düşünmüşümdür. <laughs> Olmadı gitmişken onu mekikle kendi gezegenine bırakırsınız İlayda'cığım. <laughs> Bu yaştan sonra benim dünyada gözüm yok zaten.
Mantıklı.
Hep ahiret. Ben niye benim bahçeme maydanoz oluyorsunuz demiyorum ha. Safiye saçının boyasını harcayacağına kadar kesin bir demet maydanoz alsın da hırsızlık yapmasın demiyorum oğlum. Bir demet maydanoz bile alamıyorsanız kızı yuvaya verin, devlet baksın demiyorum. Ha. O mahkeme duvarı suratlı köylü baldız bir demet maydanoz dereotu ekemiyor mu? Hı? Demiyorum oğlum. Hoş aç köpekler demiyorum.
Hı, evet demiyorsun.
He, demiyorum. Ne diyorum? Müsaade alsalardı diyorum.
Evet anne.
Ee, o Yaşar bana ne diyor?
Neyse de.
Ne diyor bana Yaşar? Pinti psikopat karı. Pinti psikopat. Ama ben bir şey demem oğlum. Ha. Ama ben ses etmem oğlum. İşime atarım. Ha. Ben kan kusarım, kızılcık şerbeti içtim derim. Beni iterler kendim düştüm derim. Ha. Ben ağlarım gözüme çöp battı derim. Beni biliyorsun oğlum. Benim bu yaştan sonra zaten dünyayla alakam yok. Hep ahiret. Ha.
Uzak Doğu'da yani merkezinde öğrenmiş çok değerli bir hocamız. Çok.
Öyle mi? Çok memnun oldum.
Evet. Uzak Doğu. Uzak ve Doğu. Evet. Elazığ sonuçta.
Çok da esprilidir kendisi. Babam da kendisinden dövüş dersi alıyor.
Dövüşte herkese dersini veririm. Her dövüş ortamında mutlaka herkes benden bir dersini alır.
Vallahi iyi denk geldi. Bizim hocamız da üç gün önce sakatlanıp gitmişti.
Ben sakatlanmam. Asla. Ama sakatlayabilirim. Hani orası ayrı. Al sana felsefe. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ne demek bu? Şimdi bak bu birinci el. Gördün mü? Bu ikinci el. Hop!
Oh! Oh sen beni bayağı dövüyorsun ya. Aa!
Sana felsefeyi gösterdim. Neymiş felsefe? Bir elin nesi var? Aha gördün. Bunun hiçbir şeyi yok. Ama iki el sesi var. İkinci elle sana bir çaktım, çat! Ses çıktı. Yani sağa gösterip sol vurma taktiği.
Ama çok kötü vurdun ya gerçekten. Baksana şu halime çok acıdı.
Oğlum sen kafadan sakat mısın? Sana vurmadan nasıl dövüş öğreteceğim?
Kafadan sakat değilim ama bu gidişle sakatlanacağım herhalde. Ne biçim vuruyorsun ya? Baksana acıdan yere düştüm ben.
Kalk! Kalk! Hadi bakalım kalk! Düşenin dostu olmaz. Bu da sana öğrettiğim ikinci felsefe. Hadi bakalım kalk.
Kalk oğlum, aslan gibi adamsın. Kendini savun biraz.
Ya tamam.
Ellerin armut mu topluyor?
Tam babam gibi konuşma ya. yirmi yıldır aynı muhabbet dinliyorum ben.
Öğreteceğim sana oğlan, öğreteceğim.
Ekstra trüf yağlı patates söyledim. Tuni'yle Peri'nin gözleri nasıl böyle fal taşı gibi açıldı görmeliydiniz.
Yaşar, tüf yağı ne?
Trüf yağı bebeğim.
Trüf.
Bilmiyorum. Ama bağlı bir şey. <laughs> Çok bağlı bir şey. Aman olsun. Manitol. <laughs> Sefam olsun. Hayır, trüf yağsız patates C E O'ya yakışır mı?
Oh canına değsin kocacığım. Yaşar bugün temizlikçi hanım da geldi, evi temizledi sağ olsun. Ben de bütün gün yattım.
Atma anne. Kadına zorla yaprak sarmayla kısır yedirmişsin. Ben geldiğimde de sen halı çırpıyordun. Kadın oturmuş senin yaptığın kahveyi içiyordu.
Evet. Hatta bir ara sen otur dizi seyret, camları ben silerim dedi. Allah'tan kadın kabul etmedi.
Raporlarınız bitti mi kızlar? E alışmamışım, ne yapayım? Misafire iş yaptırıyormuş gibi hissettim. Elimde değil, alışmamışım Yaşar.
Alışırsın Safiye. Ben hemen alıştım. İçimde varmış. <laughs>
Ama senin gönlün zengin kocacığım.
Ne oluyor be? Bir kickboksa gittin, annenden çok ağlayıp ohluyorsun böyle.
Ders çok sert geçti baba.
Ay kıyamam oğluma, kıyamam oğluma. Kurban olsun anası.
Kıydılar bana Gizem abla.
Ah.
Bence iyi olmuş. Gayet güzel olmuş. Ne öyle yoga moga, zumba rumba. Biraz sert sporlar yap oğlum.
Tam öyle değil de işte <clears throat> hoca bana taktı diyelim.
O kim?
Hoca kim?
Bilmek istemezsiniz ya, neyse.
Yazık ama ya. E oğlum güzel güzel kardeş kardeş oynayın arkadaşlarla.
Anne çocukluğundan beri böyle dediniz dediniz, herkesten dayak yedi bu çocuk. Evet, bırakın işte ya. Sert bir hoca bulmuş. Biraz sert sporlar yapsın, kendini korumayı öğrensin ya, bırakın.
Pardon da ben ne zaman dayak yedim ya baba?
Lan konuşturma beni be. Birinci bölümde bile dayak yedin sen.
Evet, o talihsiz bir geceydi.
O talihsiz bir geceydi. Oğlum ilkokuldan beri herkes seni dövüyor, farkında değil misin? Neydi o lisedeki sarışın şeyin, uzun boylu çocuğun adı?
Berk.
Berk! Ha, turizmci Sami Bey'in oğlu Berk. Oğlan senden küçük de o bile dövdü seni be.
Aa, o Sami Bey'in turizm şirketi yolluyor beni uzaya Cengiz.
Ha, o Berk'i de götürsünler orada bıraksınlar. Ne gıcık çocuktu o be. Aman kendini beğenmiş, ukala dümbeleyiz, sarı kirpikli antipatik herif be.
Nasıl yani? Şimdi benim evladımı lisede döven çocuğun babasının şirketine mi yüz bin dolar yatırdım ben?
Salata mı yiyorsun Tombi?
Tombi mi?
Ozan'ın lisede lakabı Tombi'ydi. Onun için öyle diyorum.
Ben biraz kiloluydum da lise yıllarında.
Biraz mı?
Bu bayağı dobiş miydi?
Melike sen nasıl çıktın akşam akşam? Ailenin haberi var mı senin?
Sana ne Ozan?
Ben öyle hani bir komşu abisi olarak. <laughs> Ee Berk, ne yapıyorsun? Boş boş geziyor musun yine?
New York'ta yaşadım sekiz ay.
Oh. Kulüp kulüp popo gezdirmece ha?
Yok, otel açtım. Bizim şirketin oteli.
He. Buradan nereye peki? Çünkü durmaz o İstanbul'da falan durmaz. Hep geçici. Hep geçici. Paris mi Londra mı neresi?
Uzaya gideceğim.
Nasıl?
Bizim gideceğimiz uzay seyahatini Berkler organize ediyor. <gasps> Ay Berk, hayranım oğlum sana. <laughs> Bak dünyayı geziyor, otellere koşturuyor, her türlü sporu yapıyor. Bir de böyle ekskluzif geziler organize ediyor. Amazing.
Aynı zamanda da çevreci, karetta karettaları, nesli tükenmekte olan hayvanları falan da kurtarıyor.
Ben de geçen gün yavru bir kediye süt verdim.
Öyle mi?
Hı? Ama çok kötü durumdaydı yani. Ölmek üzereydi. Hayatını kurtardım. Veterinere falan da götürdüm.
İyi ki götürmüşsün, midesi bozulmuştur çünkü. Yavru kedi inek sütü içemez. Bir daha yapma.
Ay yazık. Ozan.
İ- İnek sütü vermedim zaten ya.
Ne sütü verdin?
Annesinin sütünü sağdım bir kaba. Onu verdim.
Nasıl yaptın onu Ozan? Atma.
O değil de ben bir ziraatçı olarak çok heyecanlanıyorum. Demin Berk'le de onu konuşuyorduk. Yok olan bitkileri kurtarmaya çalışıyor dünyanın her yerinde.
Dünyayı kurtaran adam ya süper.
Hmm.
Dünyanın florası gittikçe fakirleşiyor.
Hmm.
Evet, binlerce çiçek türü azalıyor. Özellikle endemik türler.
Hmm.
Ne kız ama.
E aman yani çiçek dediğin de nedir? <laughs> Birine çiçek alacaksan nedir zaten? Gül, lale, orkide, ne bileyim frezya, lilyum. Hadi üç beş tane daha sayayım. <laughs> Ama yani sümbül falan fakir çiçeği zaten hep. Aman tamam hadi o da olsun. Fakirler de birbirine çiçek alsın. Çünkü neden? Halkı seviyorum. <laughs> Ama yani dağın başına kalmış beş tane çiçek. Allah aşkına kim görecek ki onu? Olsa ne olur, olmasa ne olur.
Süper ha muhabbetin İlayda'cığım.
<laughs> Canım, beğenemedin mi? Bunların muhabbetine ne demeli? Vallahi festival gibisiniz çocuklar. Katılmak istiyorum.
Kavga falan etmeyin, tamam mı? Lütfen, rica ediyorum bak.
Hayır Cengiz, biz kesinlikle üçümüz çok iyi arkadaş oluruz. Hatta böyle kanka oluruz, çete gibi oluruz. Böyle öğretmenin sandalyesinin altına üçümüz gidip rap diye falan koyarız. Çok güzel olur.
Aman yapmayın öyle şeyler ya.
Ay yapar mıyız Cengiz? Gerizekalı mıyız biz be? Aa, ilkokul mu orası? Sen de iyice aptal yaptın beni.
Hayır yani koskoca astronom ders verecek size yani.
Astronom değil, astronot.
Astronom hayatım. Astronom. Astronot uzaya giden insana denir. Astronom gökbilimci.
Cengiz, gök bilimci dediğin astrolog oluyor. Astrolog, log diye bitiyor. Susan Miller falan var ya hani kova, yengeç, balık burçları falan. Onlara deniyor astrolog, gök bilimci oluyor. Senin dediğin astronom kelimesini kusura bakma ama sen şu an bir yerinden uydurdun. <laughs> Affedersin ama biraz öyle geldi bana.
Gizemciğim sen oraya gitmişken biraz kalsan mı acaba ya?
Enişte, e, izin olursa ben bu akşam o çalıştığım yıldaki bitkilere bakım yapmaya gideceğim.
Hmm. Kadın acele dekorasyonu değiştiriyormuş değil mi teyzem? E, bahar geliyor tabii, normal.
Heh. Enişte.
Ha kızım.
Enişte karışmak gibi olmasın da sen bu aralar biraz sağlıksız yemiyor musun?
Karışmak gibi oluyor ama biraz. <laughs> Kızım, waffle iyidir. Oh, zengin kahvaltısı bu. Yıllarca zeytine, peynire, ekmeğe talim etmişik. Yeter. Bastırdım parayı aldım.
Baba sen kaçta uyudun?
Vallahi sabah beşe kadar dört tane film seyrettim. H D yayın almışım. Doğru değil. Bir yerden sonra filmlerin hikayeleri birbirine karıştı ama olsun. Sefa olsun.
Yaşar, ben bu pijamayı ütüledim ama sen evden böyle mi çıkacaksın? Ben onu anlamadım.
Cengiz Bey giyin diyor ama eski mahalleden birileri beni böyle görse pijamayla vallahi defe koyup çalarlar ya.
E çalarlar vallahi.
Hayır yani piknik olsa, mangal yapıyor olsam o okey.
Okey. O ortamda giyilir. Üzerine böyle beyaz kolsuz atletle kombinlersin o olur.
Yerine göre giyinmek lazım evet.
Seni doğuran şu insan istese vermezsin o parayı.
Anne, gitsin gitsin deyip duruyordun ya. Şimdi niye coştun böyle ben onu anlayamıyorum.
E, haset ettim. Beni de gönder. Ananı niye göndermiyorsun uzaya? Ne saygı kaldı ne töre.
Anne sen ne yapacaksın uzayda Allah aşkına?
Yahu dünya gözüyle bir de ben görüvereyim şu uzayı.
<laughs> Karışmayayım, karışmayayım diyorum. Zahide Hanım, zaten kusura bakmayın da uzayı dünya gözüyle göremezsiniz. Çünkü o esnada dünyada olmayacaksınız. Siz zaten işin ana prensibini kavrayamamışsınız. Kusura bakmayın. Bir de eklemek isterim, affınıza sığınaraktan bir yaş sınırı var.
Öyle mi? Sen nasıl gidiyorsun peki?
İçim almıyor oğlum. Ben yemem, gençler yesin. Ben yemem, yediririm. Beni biliyorsun oğlum ya.
Ana.
Hmm.
Ee, Yarın Yaşar abi getireceğim de buraya.
He.
Yıldız konusu için.
He. Yaşar'ı diyorsun he. Yıldız için he. Yürü oğlum. Giderek isterek benim bohçam hazır.
Vallahi.
He. Sen yaşayacaksın oğlum bu hayatı. Ben zaten hastayım. Benden geçmiş. Ben ayağımı sürmüşüm. Beni biliyorsun oğlum ya. Sen kendi bildiğini yap.
Yıldız'a tamamsın yani.
İyi düşündüysen he. Ben kıza bir şey demiyorum oğlum ya. Kız gezenti demiyorum. Kız şeytan şaplama demiyorum. Kız fındıkçının baş koşanı demiyorum. Ailesi üfürükten aile demiyorum. Bize yakışmazlar demiyorum oğlum.
Bunları demiyorsun.
He demiyorum oğlum. Hani bir daha mı düşünsen diyorum. He. Vallahi senin gönlün kırılmasın diye diyorum. Hiç iştahım yok, içim almıyor oğlum. Ha.
Ana ben bir senedir düşünüyorum zaten ya.
He.
Yıldız çok iyi bir insan.
He, kıza bir şey demiyorum da. Hani ailesi biraz.
Ailesi nasıl?
Ben bir şey demiyorum oğlum. Hani biz uzun konuları cüce demiyorum. Soyu bozarsın demiyorum oğlum. Senin malın mülkün var. Onların dikili ağacı yok demiyorum oğlum. Senin işin gücün, evin, araban, her şeyin var. Onların popolarına giyecek donları yok demiyorum oğlum. Kendilerini sosyete sandılar. Dün b***tılar, bugün koktular demiyorum. Diyorum bak demiyorum.
İyi demiyorsun anne, bir de desen.
He demiyorum.
Bak oraya koydum takımları. O uzay yolcularına birer tane ver, tamam mı? Yani bir ünlü atletle e, armatör iş adamı varmış sizden başka.
Evet. Tamam götürürüm. Hatta ben onu uzaya da götürürüm. Uzaylılar da giysin Cengiz. Orada çünkü gri hücreliler var. Hani kısa boylu kısa boylu E T tarzında böyle piknik tüp Marslılar. Onlar da giysin garibanlar yazık. Onlar da eksik kalmasın ve onlar da modaya uysun. Ne var? <laughs>
Olur böyle kız ya, sen de espri yapma böyle ya. Onlar için uygun boyda özel üretmek lazım.
Yok ayol seninkiler olur onlara Cengiz.
Bunun için eskiden feleğin çemberinden geçti diyorlardı. Şimdi Satürn'ün çemberinden geçti diyecekler.
Efendim?
Kız bana bak. Oralarda buzdolabı için magnet bulursan bana da alır mısın?
Ay kız almaz mıyım? Magnet bulursam tabii alırım.
Tamam.
Öyle böyle ama iyi kadın işte yani. Ne yapacaksın?
Kusura bakma çok şomazlısın. Bir şey olmaz yukarıda Allah var. Başımızda güzel kaptan pilotlarımız var. Onlar ne yapacaklarını bilirler. Hallederler ya, kaptan pilot var ya.
Kaptan pilotumuz. Çok bilimselsiniz Gizem Hanım. Sizi yaparken beyinden çalıp boya vermişler.
Seni yaparken de full malzemeden çalmışlar.
Alışmamış ayakta marka ayakkabı durmuyor mu Yaşar? <laughs> Şaka yaptım.
Maksat ayağımız alışsın. Ben nasıl alıştım siyoluğa? Artık trüf yağsız patatese patates demiyorum.
E lider ve öncü bir ruh var sende aşkım.
Alfa erkeğim ben. Doğuştan alfayım.
Merzifonlu değil miydin sen?
Merhaba genç adam. Buralarda oturup pasta yiyebileceğimiz iyi bir yer var mı acaba? Hmm.
Oo, Kafe Zaher'i biliyor musunuz?
Biliyorum. Viyana'da. Oraya çok sık giderim. Beni iyi tanırlar. İsmimi verirsen indirim de yaparlar. Ama şimdi uçak muçak toplantılarımı kaçırmak istemiyorum. Şu kafedeki en pahalı pasta hangisi acaba?
Ee, yani cheesecake var orada ama.
Of, bu üstü altın kaplı pastalardan yok mu? Altın olmadı mı tat alamıyorum.
Ay Yaşar, illa altın kaplamalı bir şey alacaksan bir bilezik al tak koluma.
Safiye etçük vizyon ama. <laughs> Neyse. Altın kaplamalı pasta yoksa biz de cheesecake yerik. İmkanları buysa.
Ay vallahi Yaşar, bir kızım daha olsa adını Bakiye koyardım. Ne güzelmiş ya bu nakit.
Şey, çok ileri e, derecede e, dövüş tekniği dersi alıyorum ama çok ileri. Bazen sapıtıyoruz, hocayla birbirimize dalıyoruz falan.
Hoca ileri gitmiş ama sen geri kalmışsın yalnız.
Allah. Hoş geldin, yaşa yaşa.
Hoş bulduk da abi biz niye burada buluştuk böyle aşık gibi?
Zaten buluşacaktık ya.
E buluşacaktık da halı sahada buluşacaktık, maç yapacaktık Ozan. Geldik iki erkek gitar çalıp öpüşeceğiz mi? Ne yapacağız? Ne oluyor? Benden mi hoşlanıyorsun sen?
Gel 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 bir otur, gel bir otur. Gel gel Allah aşkına gel. Gel bir otur.
Ha?
Gel gel gel. Prova yapalım mı?
Neyin provası?
Yarın konserim var ya.
İşte benim konserim var ya, sen neyin provasını yapacaksın?
<laughs> Ya e, şöyle şimdi e, istersen eğer hani belki yarın beni sahneye şarkı söylemeye, bir şarkı söylemeye çağır. Belki beraber de ol. Aklına eserse, eserse yani hani belki olur.
Ha.
Tatile gideriz. Nereye gidelim Melike?
Üf, Safiye şimdi bir dur. Safiye şimdi bir dur. Bu sabah hiç tadım yok.
Niye aşkım, ne oldu ki?
Ayakkabılar acıtıyor. Dünkünden daha da fena.
Kola kola. Çok kola içiyorsun, gaz olmuştur.
Ayağımda. Yine mi bu fır ya? Yine mi bu fır? Ben ayvalık tostu söyleyeceğim. E çok midemin suyunu alsın.
Tüm kanı ayaklara atacak. Pek çok insanda beyindeki bu kan azalması sebebiyle şuur kaybı olur.
Oo, şuur kaybı bak görüyorsun.
Evet. Yani sizin kaybedecek çok bir şeyiniz yok.
Efendim? Ne dedin?
Ee, yok siz dayanıklısınız yani atletik fiziğiniz var dedim.
Şöyle hop bir geri vites mi yaptın sen? Şöyle bir tak tak bir geri vites mi attın sen? Ben çok iyi anladım senin ne dediğini.
Seni melek yüzlü şeytan seni. Sen böyle tatlı tatlı görünüp oradan laf mı soktun bana?
Yok Gizem Hanım, estağfurullah, öyle şey mi olur?
Yok yok, senin içinde böyle çok derinlerde, küçücük böyle parmak kadar fesat dedikoducu böyle bir yaşlı kadın oturuyor. O kadına çok dikkat et. Ben seni mimledim. Sen yakında dayak yersin bak. Benim altıncı hissim çok kuvvetlidir. Sen yakında ya dayak yiyeceksin ya ucundan döneceksin. Öyle bir şey olacaksın bak. Ben seni mimledim yavrum. Ben seni çok kötü mimledim yavrum.
Baba bir haftada dört kilo almışsın.
Paranla rezil oldun Yaşar.
Vezir olacaktım, rezil oldum Safiye. Demek ki alışmadık cepte para durmuyormuş.
E durmadı zaten Yaşar. Kalan iki bini de hastaneye gömdük. Neyse ki kalbin iyiymiş.
Kalbim iyiymiş de beynim gidikti bu hafta biraz.
İlaç milaç?
Vallahi doktor az ye, zepse ye, gece aç yat, internete az bak, her yere yürü dedi. Resmen fakir ol dedi bana ya.
Ama zenginlik sende şişkinlik yaptı.
Mideme iki bin lira sıkışmış. <laughs> O hazımsızlık yapıyormuş. Onu aldılar, rahatladım. <laughs>
Vallahi bilmiyorum hocam. Ben üzerimde böyle hafif bir baskı hissettim içeride kabinde bir an. Ama tabii siz benim evdeki kayınvalide baskısını bilemediğiniz için. <laughs> Bir de tabii benim belli yerlerimde çeşitli silikonlar, dolgular falan o tarz şeyler olduğu için acaba diyorum onlar böyle hani bir e, hava yastığı görevi görmüş olabilir mi? O tarz öyle bir şey mi yaptı? <laughs>
Ne yaptığının farkında mısın?
Üf, farkındayız ya. Tamam üç beş kuruş kazanalım dedik. Ama yani şimdi ya o çocuğun gözündeki morluk geçecek. Zaten kovdular beni ya.
Duydum.
E daha ne?
Halt etmişler.
Hapse mi atsınlar beni, onu mu istiyorsun? Canımı mı alsınlar? Alsınlar şu canımı da kurtulayım be.
Yo, sen bana lazımsın. Gel bakalım, yaklaş şöyle. Gel gel, gel.
Abi hayırdır? Nasıl yapalım? Ne oluyor?
Ozan'ın yanından ayrılma. Beş yaşından beri herkesten dayak yedi bu çocuk. İlk defa tek başına birisini dövdü. Sen neredeydin oğlum bu zamana kadar ya?
Vallahi buradaydım ama bir işe yaramıyordum be.
Bir işe mi yaramıyordun?
He.
Kim demiş işe yaramadığını? Kim demiş işe yaramadığını? Ne öğretiyorsan aynen devam. Özel derse özel ders, kaç paraysa kaç para.
Vallahi mı?
Yani şey, parayı konuşuruz tabii sonra da.